İstanbul'un bir yakasında, oynar mahalle ortasında. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa. Mutlu, neşeli hem de heyecanlı. Yardımı da sever, çevresine faydalı. Abi, kardeş, arkadaş hepsi farklı huyda. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Hiç yerinde durmazlar, herkes bilir onları. Sağa sola koşsalar da kesişiyor yolları. Unut bildiklerini, aç bir yeni sayfa. Bizim çocukların adı Rafadan Tayfa. Rafadan Tayfa, Rafadan Tayfa. Hepsi burada bir arada. Rafadan Tayfa.
Merkez Bankası'na bir yolculuk.
Bulguru unutma bulguru.
Ben unutsam bile sen unutmazsın ki.
Tabii ki unutmam. Annem kısır yapacak. Kısırlık olsun bulgur, köftelik değil. Ha ha ya da dur. Köftelik de ver. Köfte de yapar anneciğim.
Bizde tek tip bulgur var Hayri.
Tek tip mi? Köftelik yok mu?
Merhaba çocuklar.
Merhaba Basri amca.
Aa, hoş geldin Basri amcacığım. Buyur.
Salça var mı evlat?
Var amcacığım. Kaç tane?
Sen Hayri'nin işini gör önce.
Amcacığım, benim acelem yok. Sen bekleme. Hı, zaten köftelik bulgur yokmuş.
Bu bulgurla köfte de yapılır Hayri. Hem merak etme. İleride süpermarketler zincirim olduğunda sana özel her çeşidin olduğu bulgur reyonu açacağım.
Süpermarketler zinciri mi? Süpermarketi açtın, zinciri mi kaldı?
Büyük düşünmek lazım. Önce ilk fırsatta bir banka hesabı açacağım. Şimdiden birikim yapmak lazım.
İyi dedin evlat. Şimdiden böyle hedeflerinin olması güzel bir şey.
Teşekkür ederim. Buyurun. Salçanız amcacığım.
Sağ ol. Şimdi sizin imkanlarınız daha fazla. Bizim zamanımızda şartlar çok daha çetindi. Bakkaldan sabah aldığın şeyin fiyatı akşama artabiliyordu.
Akşama artabiliyor muydu? Olur mu amca? Bir şeyin fiyatı durduk yere niye artsın?
Evlat, bizim zamanımızda enflasyon canavarı vardı.
Enflasyon canavarı mı?
Enflasyon canavarı mı?
Evet.
O ne amca?
Ne olduğunu başka zaman anlatayım. Yemek yapacaktım çocuklar. Hadi kalın sağlıcakla.
İyi günler amcacığım.
Meraklandım şimdi.
Ben de Kâmil. Acaba ne yemek yapacak?
Enflasyon canavarını diyorum Hayri.
Ha haklısın. Bu canavar her neyse yemek memek bırakmaz Kâmil.
Diğerlerini bulalım. Bir şey yapmalıyız.
Arkadaşlar, bu canavarın gofret fiyatlarını yükseltmesine izin veremeyiz.
Sadece gofret mi Hayri? Yiyecek, ev kirası, ilaç, elektrik, yakıt, artık ne varsa hepsine dokunur bu.
Peki ne yapacağız?
Bir canavarın karşısında ancak kahramanlar durabilir ve o kahramanlar da biz olacağız. Hazırlanmamız gerek.
Hı hı.
<laughs> Çocuklar, bu ne hal böyle?
Basri amcacığım, biz Rafadan Tayfa olarak enflasyon canavarıyla mücadeleye hazırız.
Hazırız.
Enflasyon canavarı mı? Onun için mi böyle giyindiniz?
Evet Basri amca, karşısına korunaklı çıkalım dedik.
Nerede bu canavar amca? Yerini söyle de gidip bulalım.
Siz bu enflasyon canavarını ne sandınız?
İşte canavar. Bildiğin canavar Basri amca.
Hay Allah, siz çok yaşayın çocuklar. O canavar bir metafor.
Metafor mu? O ne amca?
Meteor gibi bir şey herhalde.
Yok yok. Bence matador gibi bir şey.
<laughs> Gelin içeriye de anlatayım. Metafor demek benzetmek demek. Yani enflasyonu canavara benzetiyor.
Yani canavar manavar yok mu?
Canavar var tabii ki ama mecazi anlamda. Enflasyon kontrol altına alınmadığı takdirde büyüyerek herkese zarar verir. Enflasyon satın aldığımız şeylerin fiyatının artmasıdır. Size bir örnekle anlatayım. Bir bisiklet almak istedin diyelim. Bisiklet fiyatını biliyorsun ve yeterli parayı biriktirdin. Gittin almaya, bir baktın ki fiyatı artmış. Sen tekrar para biriktirmeye başlıyorsun ama bırak bisikletin fiyatını, her şeyin fiyatı da sürekli artmaya devam ediyor. İşte buna enflasyon diyoruz çocuklar. Enflasyon olduğunda elimizdeki paranın değeri düşüyor ve bu durum zamanla hepimizin fakirleşmesine yol açıyor.
Peki enflasyona karşı ne yapacağız Basri amca?
Merak etmeyin çocuklar, emin ellerdeyiz. Ben şu yemeğe bir bakayım.
Ne bu haliniz?
Abi, mutfak tezgahına dönmüşsünüz.
Hı, sen gül. Enflasyon canavarı kapımıza dayandığında görürüm seni.
Hayri, canavar mecaz anlamda ya.
Siz enflasyon canavarı için mi böyle giyindiniz?
<laughs> Alemsiniz.
Ne yapalım? Nasıl başa çıkacağımızı bilemedik ki. Basri amca da bir şey söylemedi.
Merak etmeyin, emin ellerdeyiz.
Hı, bak işte sen de emin ellerdeyiz dedin. Bizi enflasyona karşı kim koruyor arkadaş?
Tabii ki Merkez Bankası.
Merkez Bankası mı? O da ne?
Merkez Bankası enflasyonla mücadele eden ve paramızın değerini koruyan kurumdur.
Siz bütün bunları nereden öğrendiniz?
İşte bu kitapçıktan.
Merkez Bankamıza hoş geldiniz.
Biz tur rehberleriniz Sevim ve Hale.
Demek bizi enflasyondan koruyan yer burası.
Evet ama tek görevi bu değil.
Hazır bankaya geldik. Ben de bir hesap açtırayım.
Merkez Bankası hesap açtırılabilen bir yer değil.
Adı niye banka o zaman?
Çünkü burası bankaların bankası.
Ne yapıyor peki Merkez Bankası? Yani enflasyonla mücadele etmek dışında?
Gelin gösterelim. Merkez Bankası'nın temel görevlerinden biri kağıt para basmak ve dağıtmaktır. Ne kadar banknot basılacağına Merkez Bankası karar verir.
Ülkemizde banknot basma yetkisi yalnızca Merkez Bankası'nda.
Hı. Demek paraların üzerindeki kişileri siz çiziyorsunuz.
Evet, şu an kullandığımız paraların bir tarafında Atatürk, diğer tarafında da ünlü bir Türk'ün resmi bulunuyor.
O halde bir banknota da benim resmimi çizseniz.
Olur mu canım öyle şey?
Niye olmasın canım? Bütün Türkiye beni tanıyor. Ben de ünlüyüm.
Biz iyisi mi turumuza devam edelim.
Şu kablolardaki gidip gelen parıltılar ne?
Onlar gerçekleşen para transferleri. Ülkemizdeki ödeme sistemlerinden Merkez Bankası sorumludur.
Nasıl yani? Birine para göndermemizi burası mı sağlıyor?
Evet, istersen bir deneme yapalım. Para göndermek ister misin?
İsterim. Bu parayı Hayri'ye gönderelim bakalım.
Tamam.
Aa, para anında bana geldi.
Harika.
Ne kadar da hızlı oldu.
Sonuçta burada en gelişmiş teknolojiler kullanılıyor.
Parayı elden ele taşımaya gerek yok yani.
Hayır, artık her şey elektronik bir şekilde bilgisayar ortamında gerçekleşiyor. Artık eskisi gibi parayı yanımızda taşımaya gerek yok.
Demek bunu Merkez Bankası sağlıyor.
Gelin, bir de rezervleri görelim.
Şuraya bakın.
Ne yapıyorsun Hayri?
Külçe gibi yerinden kalkmıyor derler ya. Ne kadar ağırmış da yerden kalkmıyormuş anlayayım dedim. Peki ne bu külçeler?
Bunlar ülkemizin altın ve döviz rezervleri. Ve işte burada Merkez Bankası'nda tutuluyor.
Sevim abla, çok güzel şeyler öğrendik ama enflasyon neden oluyor öğrenemedik.
<laughs> Ben de tam o konuya geliyordum. Enflasyonun ortaya çıkmasının birkaç nedeni var.
Birinci neden talebin artması.
Nasıl yani?
Eğer ürünler herkesin isteğini karşılamak için yeterli değilse o ürünlerin fiyatı artar.
Şöyle düşünün. Bizim mahalledeki dondurmacının ünü yayılınca yan mahallelerden de çocuklar dondurma almaya geliyor. Yani dondurmaya talep artıyor.
İkinci nedense bir ürünü üretmenin daha pahalı hale gelmesi. Mesela sütün fiyatı artarsa dondurmanın fiyatı da artar.
Peki enflasyon olunca ne oluyor?
Enflasyon bizi fakirleştirir. Elimizdeki parayla daha az şey alabiliriz. Ayrıca fiyatlarda belirsizliğe neden olur. Enflasyon olduğunda fiyatları takip etmekte zorlanırız.
Bu enflasyon ne kadar zararlı bir şeymiş, değil mi?
Hem de nasıl?
İşte bu nedenlerden dolayı Merkez Bankası enflasyonla mücadele eder.
Bir başka deyişle Merkez Bankası paramızın değerini korumak için çalışır.
Sanırım turun yani kitapçığın sonuna geldik.
Öyle şeyler öğrendim ki içim rahatladı. Ya dur Hayri, ne yapıyorsun?
Arkadaş, turu boşuna mı yaptık? Merkez Bankası varken canavar manavar vız gelir.
<laughs> Haklısın Hayri.
Hayri.
Efendim Kamil?
Benim süpermarkette her çeşit bulgur için reyon olacaktı ya.
Evet.
O market o kadar büyük olur ki bırak bulguru, Hayriye özel reyon bile açarım.
Hı? Gerçekten mi?
Tabii canım.
<laughs>